Herkese merhaba. Bugün belki de her gün hiç düşünmeden yaptığımız bir şeyin, yani kahkahanın ardındaki o inanılmaz bilime dalıyoruz. Basit bir kahkahanın hayatımızı nasıl kökünden değiştirebileceğine gelin birlikte bakalım. Şimdi size bir soru. En son ne zaman şöyle katıla katıla, hani gözünüzden yaş gelene kadar güldünüz? Bir düşünün o anı. İşte o an hissettiğiniz o saf mutluluk, o rahatlama. Bugünkü konumuzun tam da kalbinde bu var.
Çünkü gülmek sandığımız gibi sadece bir duygu ifadesi değil, aslında çok daha fazlası. Bedenimizde ve zihnimizde bir domino etkisi yaratan, hani böyle zincirleme bir reaksiyon başlatan inanılmaz bir olay.
Gelin önce işin fiziksel boyutuna bakalım. Yani kahkaha bedenimize ne yapıyor? Şöyle düşünün, tamamen bedava, hiçbir yan etkisi olmayan ve anında işe yarayan bir ilaç. Harika değil mi?
Şöyle içten bir kahkaha attığınızda vücudunuzda olanlara bir bakın. Stres, gerginlik, ne varsa anında puf diye uçup gidiyor. Bağışıklık sisteminiz adeta bir turbo moduna geçiyor. Vücudunuz kendi doğal ağrı kesicilerini üretmeye başlıyor. Yani resmen strese bağlı hastalıklara karşı kendinize bir kalkan örüyorsunuz.
Durun, dahası da var. Yapılan araştırmalar o kadar ilginç ki gülmek kan şekeri seviyelerini bile düşürebiliyor. Yani bu ne demek? Kahkahanın etkileri sandığımızdan çok ama çok daha derine iniyor. Bu gerçekten inanılmaz.
Peki ya kalp sağlığımız? İşte oradaki etkisi de muazzam. Kahkaha attığınızda kan damarlarınız gevşiyor, bu da kan basıncını yani tansiyonu düşürüyor ve kalbinizin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Kısacası attığınız her kahkaha kalbiniz için yaptığınız minik, keyifli bir antrenman gibi.
Tamam, bedene olan faydaları harika. Peki ya zihnimiz? Bütün bu iyi şeyler ruh halimiz için de geçerli mi? Cevap kocaman bir evet. Şimdi rotayı zihnimize çeviriyoruz ve kahkahanın bakış açımızı nasıl baştan aşağı değiştirdiğine bakıyoruz.
Düşünün ki kahkaha, doğal bir antidepresan. Depresyonla savaşmanıza yardım ediyor, hayattan aldığınız keyfi artırıyor ve belki de en önemlisi olaylara takılıp kaldığınız o olumsuz bakış açısını kırıyor. Resmen bardağın dolu tarafını görmenizi sağlıyor. Hatta o kadar güçlü ki en zorlu hastalıklarla mücadele edenlerin bile psikolojik tedavilerinde destek olarak kullanılıyor.
Peki bu durum günlük hayatımıza, özellikle de iş hayatımıza nasıl yansıyor? Şöyle, İş yerinde gülebilmek, daha iyimser olmanızı, zorluklar karşısında daha esnek davranmanızı ve en önemlisi kendinize olan inancınızı, yani o ben bu işi yaparım hissini tavan yaptırıyor. Bir de madalyonun sosyal yüzü var, değil mi? Ne derler bilirsiniz, kahkaha iki insan arasındaki en kısa mesafedir. Gerçekten de öyle. İlişkilerinize mutluluk katıyor, aradaki güveni sağlamlaştırıyor. Ve kabul edelim, birlikte gülebildiğiniz insanlarla hayatın zorluklarına göğüs germek çok daha kolay.
Peki madem kahkaha bu kadar iyi, bu kadar şifalı, neden bazen içimizden gülmek hiç gelmiyor? İşte bu soru bizi çok daha derin bir yere götürüyor. Odağımızı biraz içimize çevirmeye, o kimsenin görmediği, sessizce verdiğimiz mücadelelere.
Bu söz gerçekten de üzerinde durup düşünmeye değer. Bir düşünün, kolunuz kırılsa herkes görür, yardım eder. Ama ruhunuz kırıldığında işte onu fark etmek o kadar da kolay değil. Fiziksel sağlığımıza gösterdiğimiz özeni ne yazık ki ruhsal sağlığımıza çoğu zaman göstermiyoruz. Ama aslında en büyük savaşları biz hep içimizde veriyoruz.
Peki nedir bu iç dünyamızı kemiren, bizi biz olmaktan çıkaran görünmez düşmanlar? Şimdi ruhumuzu en çok yoran dört temel zorluğa, dört büyük düşmana odaklanacağız. Gelin bunları tek tek tanıyalım.
Bunlardan ilki kibir. Yani kişinin kendini dünyanın merkezi sanması, herkesten üstün görmesi durumu. Bu sağlıklı bir özgüven değil, onun zehirli, çarpıtılmış bir hali aslında.
İkincisi ucub, yani kendini beğenmişlik. Kibirle çok benziyor gibi ama burada odak noktası farklı. Başkalarını sürekli küçümsemek, onları değersiz görmek. Böyle bir düşünce yapısı varken empati kurmak ya da sağlıklı ilişkiler geliştirmek neredeyse imkansız hale geliyor.
Üçüncü büyük düşman, umutsuzluk. O her şeyin bittiği, artık hiçbir çıkış yolunun kalmadığı, insanın kendini tamamen çaresiz hissettiği o derin inanç. Bu, kelimenin tam anlamıyla ruhu felç eden bir duygu.
Ve dördüncüsü narsizm. Yani kişinin kendine ama böyle hastalıklı bir şekilde aşık olması. Dünyanın kendi etrafında döndüğünü sanması, herkesten sürekli ilgi ve hayranlık beklemesi. Tabii bu durum samimi ve gerçek ilişkiler kurmasının önündeki en büyük engel oluyor.
İşte şimdi tüm bu anlattıklarımızı birleştirelim. Düşünün, bir tarafta kahkahanın o inanılmaz iyileştirici, birleştirici gücü var, diğer tarafta ise ruhumuzu esir alan kibir, umutsuzluk, narsizm gibi o görünmez düşmanlar. Peki ya bu düşmanlara karşı en basit, en ulaşılabilir silahımız kahkahanın ta kendisi ise? Belki de her şeye rağmen önce kendimize, sonra da hayata kocaman bir kahkaha atabilmektir asıl mesele. Ne dersiniz? Bence üzerinde düşünmeye gerçekten değer.